eBay'de dropshipping yapmak için Amazon tedarikçi olarak kullanmak istiyorsun ve herkes Amazon'dan ürünün karlı bir şekilde eBay'e satıldığını söylüyor. Ama sen girip baktığında, ürün araştırması yaptığında Amazon'daki ürünün eBay ile hemen hemen aynı fiyatta veya daha ucuz olduğunu görüyorsun ve bu işin içinden çıkamıyorsun. eBay'de karlı bir şekilde ürünlerini satamıyorsun. Peki ne yapman gerekiyor? Şimdi sana bu videoda Amazon'dan nasıl çok kolay bir şekilde ürün bulursun ve bunu nasıl karlı bir şekilde yaparsın bunlardan bahsedeceğim. Biz bildiğiniz gibi eBay dropshipping yaparken Amazon'u tedarikçi olarak kullanıyoruz. Platformlar arası bir dropshipping yapıyoruz. Tabii ki de başka tedarikçiler de kullanabiliriz. Home Depot kullanabiliriz, Walmart kullanabiliriz, işte Amazon kullanabiliriz ama Amazon aslında biraz daha iyi çünkü hem kendi tedarik sistemleri olduğu için çok hızlı bir şekilde kargoları gönderiyor. Hem de ürünlerin kaliteli olduklarından emin olabiliyoruz hemen hemen. O yüzden biz Amazon tercih ediyoruz. Peki bu Amazon'u nasıl kullanabiliriz? Amazon'dan ürünü direktman eBay'e listelediğimizde bu bize sıkıntı yaratabilir. Bu yüzden biz Amazon'la beraber AutoDS yazılımını da kullanıyoruz. AutoDS yazılımı da bize Amazon'dan gönderdiğimiz ürünlerin takip numarasını değiştirmemizi, yani eBay'in bizim Amazon'dan ürün gönderdiğimizi anlamamasına yardımcı oluyor. Bunun yanında biz eBay'e eğer manuel olarak ürünlerimizi listeliyorsak gidiyoruz AutoDS'e ve ürünlerimizi eşleştiriyoruz. Yani eBay'deki hesabımızdaki ürünü Amazon'daki ürünün linkiyle eşleştirdiğimizde sipariş geldiğinde AutoDS bizim yerimize Amazon'dan ürünü alıp kendi hesaplarından, sizin ekstra bir hesap açmanıza gerek yok, kendi Amazon Prime hesaplarından ürünü hızlı bir şekilde alıcıya gönderiyor ve size değiştirilmiş takip numarasını gönderiyor. Yani bu şekilde Amazon'dan kolay bir şekilde ürünler listeleyebiliyoruz. Burası zaten tamam. Ve bu arada aşağıdaki linkten de AutoDS'i 14 gün yerine 30 gün ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz ve bir ay kendinizi burada deneyerek sistemi anlayabilirsiniz. Şimdi birinci adımı anladık. Amazon kullanacağız. ebay Amazon kullanmamızı istemiyor. O yüzden AutoDS ile beraber kullanacağız ve bir sorun teşkil etmeyeceğiz. Şimdi ürün araştırma kısmına geçiyor insanlar. Ürün araştırma kısmına geçtiğinde de burada bir sıkıntı olduğunu görüyor. Çünkü ürüne bakıyor. eBay'de ürün daha ucuz. İnsanlar nasıl satıyor bunu dediğimizde o aslında dropshipping ürünü değil. Yani bizim daha çok ürün araştırmamız gerekiyor ve aslında çok çalışmaktan ziyade biraz daha akıllı çalışarak ürünlere bakmamız gerekiyor. Ürün araştırması yapmamız gerekiyor. Çünkü biz atıyorum her ürüne tek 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 bakarsak oradan çok fazla bir sonuç elde edemeyiz. Tabii ki de çok uzun saatler harcarsanız bir şekilde ürün bulursunuz. Ama bizim biraz daha dropshipping yapan insanları elememiz ve onların ürünlerini satmamız gerekiyor. Ve bunların da hali hazırda eBay'de satıyor olması gerekiyor. Şimdi ben size burada bir taktik göstereceğim. Amazon'dan nasıl eBay'de satacak ürün bulursunuz bunu göstereceğim. Hadi gelin hızlıca videoya geçelim. Şimdi karşımızda Amazon.com adresi var. Şuradaki yere ben Amerika zip kodu girdim. Siz de böyle Amerika zip kodu girerseniz Amerika içinde olduğunuzu varsayarak ona göre şey yapar. Burayı düzeltin çünkü Türkiye'ye gösterdiğinde farklı ayarlarla karşılaşabilirsiniz. Burayı bunu da yapabilirsiniz veya herhangi bir Amerikan zip kodu da kullanabilirsiniz. Şimdi Amazon'u açtık buradan. Amazon'dan ürün bulacağız. Burada sol taraftaki all kısmında Trending kısmı var. Yani burada best sellers, new releases ve new movers and shakers var. Şimdi best sellers en çok satanlar. New releases yeni çıkan ürünler. Movers and shakers da piyasayı sallayan ürünler olarak da düşünebilirsiniz. Yani o anlama geliyor. Şimdi biz best seller'a giriyoruz buradan. Daha sonra burada karşımıza ürünler çıkıyor kategori kategori ve bunlar tabii ki de bunlar Amazon tarafından sürekli yenilendiği için sürekli yeni ürünler karşımıza çıkacak. Mesela en son bu ürünler bu kategoride en çok satanlarmış. Mesela şurada ürünler var. Mesela şuradaki ürün çok ucuz. Buna bir bakalım. Böyle ürün araştırmasını bu şekilde halihazırda satmış ürünleri bilerek yapabilirsiniz. Direkt bunu eBay'e yapıştırıyorum. Mesela 58 centte o ürün. Şimdi görüyorsunuz burada mesela bu Pakistan, bunları geçtim. Direkt buradan satıyor mu diye bakıyorum. Bu ürünü satmışlar mesela 11 küsür dolara. İnanılmaz bir ürün bulduk bu arada. Mesela bir tane satmış adam. 11.75. 3 tane fotoğrafı var. Çok iyi bir listelemesi de yok. Amazon'a geliyorum. Birebir aynı fotoğrafları kullanmış. 58 sente mesela satmış. Ürün aynı mı? 2 oz 1 pack. 2 ounce 1 pack. Mesela bir tane ürün bulduk şu an. Bayağı da karlıymış bu arada. Alın listeleyin yani. <laughs> Daha sonradan şu an çok şaşırdım bu arada tek attığımız için. Ondan sonra tekrardan mesela Bestsellers'a tekrar geliyorum. Zaten yine aynı ürünler çıkacak karşıma. Siz de mesela buraya girdiğinizde belki bunlar çıkmayacaktır. Ben bu videoyu çektikten sonra belki burası yenilenir. Ama sizin de buralarda sürekli başka şeyler çıkacak. Mesela o üründen başka bir ürüne daha bakacağım. Mesela bu benzer bir ürün daha varmış. Mesela ona da bakalım. Aynı markanın. O ürünü şuradan açtık. Buradan buna geldim. Mesela 4.81'e satıyor bu. 9.99'a ikili satıyor. 4.30. Mesela bu çok karlı bir ürün değil mesela. Aynı markanın hemen hemen ama bu değil bu. 3.54 falan. 8 236 mililitre. Aynen. Bu çok karlı değil. Bunu satan var ama bu herhalde başka bir şeyden. Ama mesela şuradaki ürün ne mesela atıyorum şöyle bir tane karlı ürün buldunuz. Mesela bu ürün karlı bir ürün. Denenebilir. Belki çok satar, satmaz. Belki siz satamazsınız. Ama daha güzel bir listelemeyle bunu da satabilirsiniz. Mesela kartlara koyacağım videoda ChatGPT'den görsel oluşturmayı ve daha iyi listelemeyi anlattığım bir tane video yapmıştım. Ona bakarak da mesela bu listelemeyi daha çok geliştirerek, daha güzel görseller kullanarak bu listelemeyi geliştirerek satabilirsiniz siz de. Mesela bu 11.75'e satmış, siz 9.99 artı yeni resimlerle bu listelemeyi geliştirebilirsiniz. Şimdi karlı bir tane ürün bulduk değil mi? O yüzden hemen ürün mesela bir tane de satmış. Normalde bir tane satması çok bizim için kriter değil ama bu inanılmaz bir karlılıkla sattığı için ben bu adamın listesine bakmak istiyorum. O yüzden Mesela bu adam sürekli bunlardan koymuş. Yani biz eğer bir tane ürün bulduysak çok satan ve karlı bir ürün, direkt onun satıcısına giriyoruz ve onun diğer ürünlerine de bakıyoruz. Bu sayede de diğer ürünlerine de bakarak da elimize çok daha hızlı ürünler bulabileceğiz. Yani bu dropshippingçi muhtemelen ve bu adam çoktan fark etmiş böyle bir şey. Mesela herhangi bir başka bir şeyine bakayım. 1.39'a satmış bunları. Bunu mesela kopyalayıp Amazon'da anlatıyorum. Yani çapraz, biraz da çapraz eşleştiriyorum. Aynı ürün mü? Şu pembe mavi olan 1.39, bir de 1.17 mesela. Mesela bu da çok karlı değil. Bunu geçtim o yüzden. Mesela bir tane daha deneyeceğim rastgele. Mesela şurada kahverengi olanı deneyeyim. Bu bir boyama şeyi ama çok ucuz bir ürün. Tam kabul. Karsız. Ama sadece o ürün özelinde de olabilir o. 0.58'lik. Veya şöyle yapabiliriz. Onun varyantı var mıdır? Amazon'a giriyorum. Mesela bu ürünü bulduk ya. Mesela black. Mesela bright blue diyor. Buna baktım. Bu kaç cent? Sadece o şey var herhalde. Golden Sunset diyorum. Mesela bu da 58. Bazı varyantlarında çok ucuz, bazı varyantlarında tam pahalı ama mesela iki tane, mesela buradaki bütün varyantlara bakarak mesela bir ikinci ürünü de bulduk. Bunu da tekrar satılabilir. Mesela bu adam öyle yapmış. 1.73'e satmış hepsini. Yani o civarlara bir şey koymuş. Çok ucuz, çok ucuz evet ama mesela şu ürünü siyah olanı 11.75'e satmış. Satıyor. Diğerlerini daha ucuza satıyor. Gibi gibi şeyler. Ya burada aslında biraz daha olay mantığı anlamak. Tam mesela güzel bir karlı bir ürün bulduk. Özellikle şu siyah için. Siyah olan daha çok gidiyor herhalde. Mesela bunları hep aynı fiyattan koymuş. Bunları da aşağı yukarı 30 cent 40 cent, yani çok çok az bir karlılık vardı. Tabi bunlar sürümden kazanılarak da satılabilir ama çok satmış mı emin değilim. Mesela bir tane satmış, çok da satmamış. Sadece o siyah veya birkaç renk vesaire denenebilir bu üründe de. Bunları geçtim şimdi. Tekrardan başka bir ürüne bakacağım. Ya aslında mantık şöyle. Amazon'dan işte ne bileyim bestseller'a, biz bestsellers'a baktık. Ondan sonra buradan hemen hemen çok pahalı olmayan ürünleri, ucuz ürünleri veya gözünüze güzel gelen ürünleri buradan bulup eBay'de aratabilirsiniz. Bu şekilde de eğer karlı bir ürün bulursanız, karlı bir ürün bulduktan sonra da satıcıya bakıyorsunuz. Satıcının diğer ürünlerini bu sefer de eBay'de baktığınız satıyor. Mesela 5 tane 10 tane satmış.
eBay'de bulduğunuz ürünü de Amazon'da aratıyorsunuz. Amazon'da daha mı ucuz diye böyle iki platform arasında gidip gelerek ve zaten halihazırda da eğer zaten karlı bir ürünse, karlı bir mağazaysa o adam dropshipper olabilir. Ama zaten bütün ürünleri Amazon'la aynı fiyat veya Amazon'dan daha ucuzsa demek ki o ürünler zaten dropshipping ürünü değil. Bizim aslında üründen ziyade dropshipping ürünü olan, yani bu halihazırda Amazon'dan eBay'e dropshipping yapan insanları bularak onların ürünlerine rekabet ederek bu şekilde karlı karlı ürünleri bizim mağazamıza listelememiz gerekiyor. Mesela burada aynı kategoriden mesela ne var? 58 cent, 9.99. Mesela şu şeye bakayım. Deftere bakayım. Şöyle hepsini aldım. Şuraya koydum. Şunu kapat. Mesela direkt solda bakalım. Satıyor mu diye. Mesela burada 15.99'a satmış. Aynı ürün mü? Aynı ürün. Sketchbook 1000 tane, yani 100 tane sheet'i var. Bu da aynı ürün muhtemelen. Aynen. 100 yapraklı. Aynen direkt zaten görüyoruz bak. Zaten ürünlerin fotoğrafları birebir aynı. Yani adam zaten buradan almış, kopyalamış. Demek ki bu ürün ve bu da muhtemelen çok satıyor. Çünkü 14 kişi zaten halihazırda bunu izliyor. Mesela bunlar da bizim için iyi bir metrik. Yani 14 kişinin watch listinde, yani beğenilenler listesinde. Çok da satıcı değil çünkü 33 tane feedback'i var. Aslında yeni bir satıcı. Mesela bu da muhtemelen dropshipping. Mesela dropshipping yapan bir adam. O yüzden mesela bunu save seller'a buradan alırsanız bu da dropshipping yapan biri olarak onun ürünlerini mesela kullanabilirsiniz. Mesela şurada mesela şu ürüne bakalım. Bu tarz şeyler genelde satılabiliyor yani. 39.99'a satmış. Mesela Amazon'a baktığımda ben buna bulabilecek miyiz? Mesela 19.99. 19.99'a bu ürünü Amazon'da tedarik edebiliyorsunuz. Mesela 40 dolar, 8 doları eBay'e gitti. 40 dolar, 42, 32 kaldı. 32. 20 de buradan. Hadi onu da yazılım giderleri vesaire dersek, 23 desek. Yani bu 9-10 dolarlık bir ürün mesela buldu karı olan. Peki hiç satmış mı mesela? Mesela bir tane satmış. Bu üründen mesela siz bunu atıyorum fiyat kırdınız. Daha güzel listeleme yaptınız. Bunu mesela ya aynı fiyata ya da 2-3 dolar, 5 dolar daha aşağı koydunuz. 5 dolar 6 dolar arasında bir kar elde ettiniz. Sonuçta bu da muhtemelen yeni bir satıcı olduğu için yeni yeni ürünleri satıyor. Çünkü daha 33 tane feedback'i var. Mesela buradan da satıcıları analiz edebilirsiniz. Ekstradan bunun mesela sayfasına girdiğimizde burada yığınla bunların hepsi muhtemelen dropshipping ürünü. Yani şimdi mesela bir tane daha rastgele bakayım. Ne var burada? Mesela bayağı da ürünü varmış bu arada. En arkaya gittiğimde Bakıyoruz. Mesela 9.99'da şöyle bir şey var. Kafes var. Mesela şöyle bir bebek şeyine bakalım. Yeni doğan bebeklerle alakalı bir ürün. Bu çıkacak mı? Mesela bu çıkmış 9.99, 8.99 pardon. Bu 15.99'a satıyor. Burada da mesela 1-2 dolarlık karı vardır onun. Bütün her şey çıktıktan sonra. O yüzden denenebilecek bir ürün mesela. Yani demek dropshipping yapıyor o da. Zaten yeni bir hesap olduğu için belki de karlılığı da çok göz önünde bulundurmuyordur. Bu fiyatta satıp, bu arada hiç satmamış mesela bu üründen. Deniyor işi yani. Ama mesela bunun mesela eBay'de satıyor mu diye bakacak olursak direkt eBay'i arattığımızda bu tarz şeyler şuradan nerede? Sold items'a geldim. Mesela zaten bu ürünü satan biri varmış. 14 dolara satıyor. O da muhtemelen karlılığı çok yok diye 15 dolara vesaire koymuştur. Mesela bu ürüne baktık. Dropshipping ürünü gibi mesela başka bir satıcı da satıyor. Onun ürünlerine de girdik. Mesela kılıf satıyor. Mesela bu aralar bahçe, yani bahar geldiği için bahçeyle alakalı işte ne bileyim bitkisel şeyler satılabilir. Onları Amazon'da arattığımızda mesela şu ürünü de. Mesela bu ne kadarmış? 7.97 dolar. Burada 12.53'e satıyor. Yani biraz daha karlılığı düşük ama daha iyi bir listeyle aynı fiyat veya bir tık daha üst fiyata satarsanız bunun mesela önüne geçebilirsiniz. Yani aslında ben burada size ürün araştırma mantığını gösteriyorum. Yani nasıl ürün araştırılıyor, ben nasıl neler yapıyorum, nasıl yapıyorum. Amazon'dan mesela çok şey geliyor. Amazon karlı değil, karlı değil. Amazon karlı arkadaşlar. Yani görüyorsunuz. Yani çok kısa sürede siz sadece doğru noktalara adım atmıyorsunuz. Yani karlı ürün bulamıyorsunuz. Tabii ki de çünkü bu işi yapanlar var ve karlı bir şekilde yapanlar var. Yani o yüzden herkes yalan söylemiyordur, emin olun. Yani tam bir iki kişi belki karlı olmadığı halde karlı diyordur bazı şeyler için. Yani onun da kendine bir faydası olur mu bilmiyorum ama ya görüyorsunuz burada mesela birkaç tane ürün bulduk. Mesela şu ürün direkt karlı zaten. Mesela bu ürün satılan bir ürün. Mesela bir tane satmış bu adam. eBay'de satılıyor mu? eBay'de satışına baktığımızda da mesela Sri Lanka, mesela bunlar mesela, mesela 25.99, aa ne kadar ucuz falan diyorsunuz ama mesela Sri Lanka. Bunu mesela bizde Amerika yaptığımız için bize Amerika çıkacak. Yani bir Amerika'daki insanlar Sri Lanka'yı gördüğünde tabii ki de satma ihtimali daha düşük. Mesela burada adam 33 küsüre koymuş. Satmış mı? Mesela bu da bir tane satmış. Yani 39'dan 33, 39'a da satmış, 33'e de satmış. Sizin aslında kendi listelemenize göre satılıyor. Yani illa bu adam 33'e satmış, o zaman 39'a satılmaz. Bu adam da bir tane satmış. 39'a satan adam da, yani 40 dolara satan adam da bir tane satmış. O yüzden siz iyi listeleme yaparsanız, iyi bir başlık kullanırsanız, iyi bir SEO ile, iyi bir açıklamayla, iyi görsellerle bu ürünleri insanlara yaşatarak satabilirsiniz. O yüzden Amazon'un karlı olduğunu da bu videoda aslında göstermiş oldum. Şimdi temel olarak toparlayacak olursak mantık nasıl işliyor? Amazon'a giriyoruz. Ben sadece bu arada bestsellers'a baktım. Mesela New Release'e de baktığımızda burada çok fazla ürünler var. Mesela kategori kategori buradan ürünleri bulabilirsiniz. Mesela şurada Movers and Shakers var. Bunlar da daha iyi bir kategori aslında. Mesela burada bahçeyle alakalı şeyler var. Çünkü bahara giriyoruz. Bu tarz ürünler daha çok satış hacmi tabii ki de artacaktır. İnsanlar Amerika'da bahçelerini yapıyor ve ürün satarken de mesela bahçe şeylerine baktığımızda biraz Türkiye kafasından çıkmak gerekiyor. Çünkü Amerika mesela çok büyük bir ülke ve büyük ülke olduğu için orada mesela apartmandan ziyade kendi müstakil evler çok daha fazla ve herkesin genellikle kendi bahçesi oluyor. Bu bahçelerinde bir bakıma ihtiyacı oluyor ve bu tabii ki de Türkiye'den daha fazla satılacak. Mesela şeyi artmış bunun bu son zamanlarda satış hacmi. O yüzden bunlar daha çok satılıyor. Bu ürünlere bakabilirsiniz yani. Biraz da Amerika kafasıyla düşünmek gerekiyor. Oranın insanlarıyla, oranın yaşam tarzına biraz düşünmek gerekiyor. Onların ihtiyaçlarını. O yüzden bu şekilde de ürünleri buradan bulabilirsiniz. Çünkü bunlar zaten mesela Movers and Shakers kategorisi ne geldik. Bunlar demek ki piyasayı sallayan satılan ürünler. Amazon'da satılan ürünler. Zaten görüyorsunuz burada %90 artmış, %77 artmış, işte %75 artmış satışı. Bunları eBay'de aratırsanız siz daha kolay ürünler bulabileceksiniz ve daha karlı bir şekilde Amazon'dan ürün gönderiyor olacaksınız. Ürünü buradan buluyorsunuz dediğim gibi. Daha sonra eBay'de manuel olarak listeleyebilirsiniz ve daha sonra AutoDS hesabınıza bağlanıp eBay'deki hesabınızı birbirine bağlayıp oradaki ürünü buradaki ürünün linkiyle eşleştirdiğinizde o videoları da önceki kanalımda bulabilirsiniz. AutoDS ile alakalı bütün videolar kanalımda mevcut. Oradan da birbirine bağladıktan sonra geri kalan her şeyi AutoDS hallediyor. Sipariş geliyor. AutoDS içerideki bakiye ile yüklediğiniz bakiye ile ürünü alıcıya gönderiyor. Size tracking number değiştirerek veriyor. Siz de eBay'e yüklüyorsunuz ve 2-4 gün içinde ürün gittiği için siz hızlı bir şekilde satış yapmaya devam ediyorsunuz ve hızlı bir şekilde ürünlerinizi de gönderiyorsunuz. Evet, bu videoluk da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve yararlı bir video olmuştur. Çünkü çok fazla bana soru geliyordu. Amazon'dan ürünler buluyoruz ama çok karlı olmuyor. Bu işin oluru nedir veya olmaz mı diye. Arkadaşlar zaten dropshipping'de stoksuz bu ticarette ve pazar yerlerinde artık kar marjları %10, %20 aralığında gidip geliyor. Yani siz illa bir üründen %80 kar beklemeyin. Zaten öyle bir şey yok da %30, %40 da beklemeyin. %10, %20 aralığında bulduğunuzda listeleyin geçin. Zaten listeleme yapmak sizin için bir sorun değil. Çünkü cebinizden bir şey çıkmıyor. Tam listeleme sınırınız var ama bunlar zaten denemek için bir sürü ürün yükleyebilirsiniz. O yüzden %10, %20 bandında bir kar bulduğunuzda direkt o ürünleri listeleyin. Halihazırda satıyorsa zaten listeleyin. Ama anlattığım bu sistemle de Amazon'daki o bölümlerde Bestsellers, Movers and Shakers and New Releases kısmından Ürünlerinizi buradan bulabilirsiniz. Zaten halihazırda satan ürünleri buraya koyuyor Amazon. Bu şekilde bu taktikle de Amazon'dan karlı bir şekilde ürünler bulup listeleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yararlı bir video olmuştur. Lütfen beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada açıklama kısmında da ücretsiz bir rehber var. Orayı da eğer eBay'e yeni başlayacaksınız veya eBay'e yeni başladıysanız ona bir göz atmanızı öneririm. Çünkü eBay'in temel olarak ne anlama geldiğini, yani eBay'in bütün adımlarını tek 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 temel anlamda kafanıza oturtmanız için harika bir rehber hazırladım ve tamamen ücretsiz. Direkt indireceksiniz ve karşınıza o PDF açılacak. İstediğiniz gibi onu kullanabilirsiniz ve rehberin en altında da size bir tane hediye bıraktım. Onu da istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur ve beğenmişsinizdir. Lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.